Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Iron Man Simulator 2 oynuyoruz arkadaşlar.
Yeniden hak ihlali kararı
Bunu daha önce çekmiştim arkadaşlar, biliyorum.
açılabileceğini ancak bunun uygulanması
Şimdi Iron Man Simulator 2'de arkadaşlar
Kararlarının hepsine katılmadığımız, kabul etmediğimiz bu süreçte söylenecek, gerekli karar açıklandığında şey vardır.
yani nasıl zırh çağrılır arkadaşlar, onları göstereceğim.
Tartışılacak, kabul edilmeyecek ama bu uygulanmayacak anlayışlarımız
Ve neden Mark 1'in olmadığını anlatacağım arkadaşlar size.
Güllük İçişleri Bakanı Süleyman
Zırh çağırmak için arkadaşlar
serbest bırakılmasına yönelik tepkisiyle ilgili konuştu.
burada
Adalet önünde gerekli Şahin
Call Suit, CALL Suit yazıyorsunuz.
Bu çirkin insanlık saldırıyı, ifadeleri şiddetle kınıyorum.
Veya arkadaşlar send
Bu insanlık dışı, terbiyesiz kullanması için de
derken yanlış anlamayın. D olarak send suit yazarsanız da şey gelir.
hak ettiği cezayı bulacağına inanıyorum. Bunların konuşulacağı bu ihtiyaçlarımız kanun parlamentodadır, yargı makamı mahkemededir.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada arkadaşlar Mark 2 var sadece.
Sosyal medyada.
Mark 1 yok.
Dün bir provokasyondan
Şimdi bunu anlatacağım.
HDP üzerinden PKK'ya kaptıran aileler bir seneyi aşkın bir süredir HDP Diyarbakır İl binası önünde evlatlarını ya da onlardan gelecek bir haberi bekliyor idi.
Arkadaşlar neden şey olduğunu.
Dün HDP'li Erol Katırcıoğlu o annelere
<laughs> Adam gitti arkadaşlar. Adam gitti, öldü.
adeta bir provokasyona imza attı.
<laughs> Neyse.
Bu harekete tepkiler devam ediyor. Bugün
Tamam arkadaşlar, geldim gene.
Kavuşmak istemektedirler.
Tekrardan.
Siyasetçi olsun olmasın herkes annelerin bu taleplerini saygıyla karşılamak zorundadır.
Evet arkadaşlar, Mark 1 neden olmadığını söyleyeyim arkadaşlar.
Nasıl söyleyelim, çok fazla
Mark 1 çünkü arkadaşlar böyle normal demir adamdaki şeylerdeki gibi değildi arkadaşlar.
aslında bugün karne günü. Hep çok böyle hani okullarda zil çaldı ve ortaokula geldik olmadığı için galiba çok yaşamıyoruz o durumu.
Mark 1 arkadaşlar teknolojisi bayağı düşük olan bir tane zırhtı arkadaşlar.
Ama bugün
Yani arkadaşlar mesela şeyin kafası ve zırhı böyle değildi. Zırhının ortasında bu şey vardı ya arkadaşlar, zırhının ortasında. O hiçbir işe yaramıyordu, uçamıyordu.
Değil, sabah erkenden bilgisayarlarının başına koştular.
Ay uçuyordu da arkadaşlar.
Karnelerini sanala aldılar.
İşte arkasında olan bir tane şeyle uçuyordu. Bilmiyorum ben de onun ne olduğunu.
Karneme baktım. Karnem de çok iyi.
Arkadaşlar.
Takdir almışım.
Bu arada sesim az geliyorsa arkadaşlar özür dilerim. O yüzden kulaklığın mikrofonuyla konuşuyorum. Arkadaşlar
Okullarda uzaktan eğitimle geçen birinci dönem tamamlandı. 18 milyon öğrenci sanal karnelerini aldı.
işte şey kafası böyle arkadaşlar değildi. Kafasında böyle ışıklar yoktu arkadaşlar. Normal cam da değildi.
Yarı yıl tatili öncesi Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk öğrencilerle sanal da olsa töreninde buluştu.
Şey böyle neden bu zırhları tasarladı derseniz, bir zırh yetmiyor mu ona diye derseniz arkadaşlar. Teröristler mağarasından kaçmasını sağladı ve oradaki bütün teröristleri şey yaptı, yendiği için arkadaşlar
Buluşma temennisinde bulundu.
şey yaptı. O yüzden bu zırhları yaptı arkadaşlar. Bu arada bir tane de gizem göstereceğim size arkadaşlar. Destroy Suit yazarsanız arkadaşlar zırhımız gidiyor bu arada. Destroy Suit yazarsanız zırhımız gidiyor.
Bir haftalık ara tatilin eklenmesiyle yarı yıl tatili 3 haftaya uzatıldı.
Ben Call Suit diyorum arkadaşlar. Siz Send Suit de diyebilirsiniz.
İkinci yarı yıl 15 Şubat'ta başlayacak. Uzmanlar tatil dönemi çocukların aileleriyle bolca vakit geçirmesini öneriyor.
Mark arkadaşlar, Mark 43 ve 42 Mark 42'de arkadaşlar Hulk Buster var. Ama Mark 42'de Hulk Buster yok. Kelime oyunu gibi gelmiş olmalı arkadaşlar bu size göre.
3 hafta, 3 hafta az da değil aslında. Peki bu 3 hafta boyunca değerlendirilecek bu sömestr tatili ya da ara tatil.
Normalde Hulk Buster var arkadaşlar. Mark 42 veya 43'te.
Tabii yani kuşkusuz bir aile
YouTube'dan siz de Demir Adam zırhı and Iron Man zırhı yapımı derseniz aşağılara inerseniz görebilirsiniz arkadaşlar bu araştırdığım şeyleri.
her zaman riskli beraber yani metreye kazarak yavaş yavaş geçirdiğimiz ki rakamları görüyorsunuz işte koronavirüs rakamlarını, bulaşma hızının da vaka artış hızının da nasıl düştüğünü, bu sayede düştü.
Ben tam net olarak anlatamamışım.
Aman ha onu muhafaza edelim.
Arkadaşlar
Çok fazla kalabalık ortamlarda bulunmamaya çalışalım diyoruz. Ama bakalım çocukların ya da ailelerin planları öyle mi?
işte arkadaşlar YouTube'da Mark Iron Man Simulator 2 Mark 1 yazarsanız arkadaşlar onların hepsi yalan çıkar arkadaşlar. Çünkü Mark 1 diye bir şey yok. Normal bu demir adam zırhları gibi gözükmüyor Mark 1 arkadaşlar. Mark 1 nasıl diye yazarsanız YouTube'dan arkadaşlar.
Öğrencilerin beklediği 3 haftalık tatil sonunda geldi. Ama merak edilen yine koronavirüs tedbirlerinin gölgesinde geçecek.
Iron Man Simulator yazmayın arkadaşlar. Iron Man Mark 1 yazarsanız arkadaşlar onun o sahnelerini size gösterecektir. Ben tam anlatamadım
Kuşak buluşmalarını da bu sömestr yapmamamız gerekiyor.
arkadaşlar.
Koronavirüs
Ve daha fazla böyle Iron Man, Örümcek Adam gibi gizli sırlarını söylememi isterseniz arkadaşlar videomuza
çevrim içi ve diğer kısıtlamaların da var. 3 haftalık tatilde de dinlenmeye özen göstermeye uyarıyor. Velileri seyahatsiz, toplantısız, aile buluşmaları olmadan tatil geçirmeye davet ediyor.
like atıp abone olmayı unutmayınız. Ve vlog videolarımı da daha fazla gelmesini isterseniz arkadaşlar
Komşuluklarından ya da buluşmalarından
yorumları yazınız. Görüşürüz.
kıymetli olan bu 3 haftayı.